Aşkım hadi hadi hadi.
Hayatım, topuklular var yani.
Ekrem Bey.
İyi akşamlar Reha Bey, iyi akşamlar.
Bu maçı alacağız, başka yolu yok.
İnşallah, inşallah.
Saygılar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İnşallah.
Adamımsın. Ömer.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İçimizdeki en genç sensin. En çok sen koşacaksın ona göre.
Tamam abi.
Bu Atilla var ya hani ona arada bir çelme tak vur falan gir ona yat yani.
Abi aynı takımdayız. Niye ki?
Ya aynı takımda olmamıza bakma sümsüğün teki ya. Bizi yavaşlatmasın, oyundan çıksın ki biz hızımızı alalım böyle eselim. Eselim, coşalım ya Allah Allah. Tamam mı?
Peki abi. Tamam.
Hayatım, beklesen mi?
Kanter içinde kayma.
Koşun koşun.
Bak ne giymiş gelmiş Allah aşkına buraya. Ay aman işte Karsu'ya poz yapıyor belli ki. Bizimkinin de sanki çok umurundaydı.
Kolay gelsin beyler. Deniz. Gel buraya gel gel gel.
Babam gelmiş.
Sana ben kurban olurum aslanım benim.
Baba. Baba ben de buradayım.
Prensesim gördüm seni bir tanem. Nerede o küçük bücür?
Teyzemle uyuyor.
İyi akşamlar.
Bana mı dedin?
Evet. Selam vermeyi unuttun herhalde.
Yok unutmadım. Bilerek dememiştim.
Karsu, sen beni görmezden geliyorsun ama biz sürekli görüşeceğiz.
O niyeymiş?
Ben Reha ile yaşıyorum ya. Çocuklar da gelip gidiyor. Biraz medeniyet mi acaba?
Ben de hiç kalmadı ondan ya. Vallahi size medeni hayatınızda başarılar diliyorum.
Nemrut.
Ya hanımlar benim için lütfen kavga etmeyin. Burası yeri değil ya.
Senin için kavga etmeyi bırak, kılımı bile kıpırdatmam.
Ne var ne oldu?
Hadi koş sen bak. Konuşmamız lazım.
Ne konuşacaksın hayır?
Konuşmamız lazım.
Bir şey diyeceğim. Sevgilin bozulmasın sonra. Ha kıskanmasın.
Bozulmaz. Onun güveni bana sonsuz. Senin gibi değil. Rahat ol. Geç şöyle.
Ekrem! Ekrem!
Buyurun Filiz Hanım.
Ha, bu bayrak ne?
Bayram Başkan göndermiş onu.
Ha sağ olsun. İyi teşekkür ederiz. Güzel olmuş. Hadi, hadi göreyim sizi hadi.
Oo. Ya kızım dondum daha ısınmadım bile. Ne konuşacaksın?
Sen nasıl kalkıp da çocuklara Atilla ile aramda bir şey olduğunu söylersin?
Aa çok özür dilerim ya siz saklıyor muydunuz?
Sen benim özelime karışamazsın, tamam mı?
Ya sen bana ne özelinden bahsediyorsun Karsu? Hangi özelden bahsediyorsun? Özel mi kalmış? Dün gece yediğiniz halttan sonra, rezilliğinizden sonra sizin özeliniz mi var?
Sakın çocuklarımı bana karşı doldurmaya kalkma.
Vay bir de tehdit.
Aynen öyle. Tehdidin dik hala sende.
Vay be hayırdır ya sen bu tavırlar, bu laflar. Sen kime güveniyorsun? Bu sümsüğe mi güveniyorsun?
Kendime güveniyorum artık. Ve bunun için de bir erkeğe ihtiyacım yok. Tamam mı? Seni uyarıyorum. Eğer çocuklarımı bana karşı doldurmaya devam edersen, eğer onları benden uzaklaştırmaya çalışırsan bak Reha, ben de boş durmam.
Vay parmak sallamalı falan.
Beni Hande ile aldattığını çocukların iyiliği için onlardan gizledim.
Ya beni delirtme, aldatma falan değil o bir kerelik bir gaflet ya.
Nasıl bir kerelik gaflet ya? Kadınla aynı evde yaşıyorsun. Şaka mısın sen? Sana söylüyorum. Eğer beni çocuklarıma karşı kötülersen her şey çok fena olur, haberin olsun.
Öyle kötüleme falan yok. Ben sadece olanı anlattım.
Anlatamazsın. Sana düşmez bunu söylemek. Zamanında ben her şeyi gizledim, sakladım. Hiçbir şey söylemedim. Ağzımı kapalı tuttum. Bunun kıymetini bil ve benim sabrımı sınama.
Vay Karsu Hanım vay. Atarlı giderli, mafyavari muhabbetler, konuşmalar. Hayırdır ya? Sen bu sümsüğe mi güveniyorsun arkadaş ya? Bu sümsüğe mi?
Ay, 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 ay hayatım ne oldu, ne oldu? Canım benim iyi misin ya?
Çok kötü buldum, çok kötü.
Ay, ay dikkat et biraz ama. Neyse ben buz getireyim. Sen gidebilecek misin tek başına?
Tamam. Giderim, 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 giderim yavaş.
Ha? Bir buz bulayım geleyim ben hadi.
Tamam, tamam. Oh.
Bak bu Karsu'nun gözü göz değil. Nasıl anladık bir kez daha?
Tamam, tamam, tamam.
Hay Allah'ım.
Git, git, git. Buz getir bana buz.
Hadi git. Yavaş, yavaş.
Bu Allah senin belanı vermesin. Oh. Oh.
Mert'ciğim senin kaburgalar ne alemde?
Ah Filiz Hanım benim hala çok kötü ya. Şöyle yapamıyorum mesela ah.
Ah canım. Hay Allah. Neyse bir dahaki maça o zaman. Ben bu takımdan pek ümitli değilim çünkü.
Siz merak etmeyin, Atilla var ya. Aslan gibi oynar hepsini. İyiler iyiler.
Acaba işte o mu olmasa diyorum ben. Yani Atilla mı? Yani çünkü nazik biri biraz ne bileyim becerebilir mi?
Bilemedim.
Tut, tut, tut. Yavaş. Ah, yavaş.
Aa, sana ne oldu?
Ya Filiz anne çok kötü burktum ayağımı ya. Of. Hep var ya, hep bu kızının nazarı değdi.
Ne saçmalıyorsun sen be?
Hadi be.
Baba iyi misin?
Ay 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 ay.
İyiyim kızım, iyiyim.
Aşkım ya şunu koyalım şişmesin dur.
Ay yavaş.
Acı eşiğinde düşük senin tabii.
Ya Allah aşkına ya şu tam maç öncesi olacak şey mi bu? Dikkat eder insan kendine biraz.
Ya Filiz anne Allah aşkına bilerek mi yaptım ya? Ayağım orada kortiye takıldı, burkuldu. Sanki Şampiyonlar Ligi finali. Halı saha maçı işte.
Mert, işte star futbolcu olman bugüne kısmetmiş. Hadi yürü sahaya.
Yok olmaz, benim kaburgalar hala çok kötü.
Hay Allah'ım ya, Allah Allah. Bakın arkamdan sonra laf etmek yok, tamam?
Biz her türlü laf ederiz. Sen çık kendine dikkat et öyle oyna. Hadi bakayım göreyim. Hadi koş değiştir üstünü.
İyi madem.
Eksik takım ayol hadi.
Dikkat et Mert.
Tamam.
Çok mu ağrıyor? Eve gidelim biz.
Yok yok iyi iyi izlerim maçı. İzlerim of var ya bütün maçı planını hepsini kafamda çözmüştüm. Sağlı sollu ortaları indirme bindirme her şeyi yapacaktım. Ah bana bindirdiler bana indirdiler.
İşte nazar. Nazar.
Reha iyiydi aslında. Bu oynayaydı iyiydi. Domuz gibi oynardı bu da. Şu maç bitseydi ondan sonra kıracak mı ne yapacaksa yapsaydı şu bileğini.
Kovala kovala.
Cennet Spor! Cennet Spor! Cennet Spor! Cennet Spor! Cennet Spor! Cennet Spor!
Hadi. Hadi top sürün, top sürün.
Hadi Ömer'im hadi aslanım hadi. Babacığım sen ayağından top kaçıracaksan çık oynamaya. Gözlük 4 numara. Çık çık. Hadi Ömer hadi Ömer hadi oğlum. Bas biraz bas.
En büyük takım bizim takım. Evet.
En büyük takım bizim takım. Ay!
Ay at oldu yahu.
Ya nasıl top oynuyorsun ya? Nasıl? Daha ayağında top tutamıyorsun be. Yardıma koşun yardıma.
Atilla koş!
Atilla koş diyor. Evet Atilla mümkünse koş ya.
Koş Atilla! Hadi.
Bastı koş şövalye. En büyük bizim takım bastı koş şövalye. Hadi, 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 hadi.
Vay be attı vallahi. Vallahi attı.
Bravo Atilla!
Ne seviniyorsun, ne alkışlıyorsun bunu artık böyle boş ver. Ömer atsaydı alkış ederdim.
Bizim takımdan. Yazık.
Hadi maşallah maşallah.
Hadi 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 aferin hadi.
En büyük bizim takım.
Ay çok iyi. Hadi, hadi inşallah, hadi. Hadi inşallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir daha, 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 bir daha.